Merhaba, ben Yankı İçöz, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi yeni bir gelişme bu sabah saatlerinde oldu. Türkiye'nin merakla beklediği bir durum vardı. Neydi bu durum? Özellikle bundan sonrası için, 17 Mayıs tarihinden sonrası için normalleşme nasıl olacak? Bu açıklama bekleniyordu. Özellikle kafeteryalar, restoranlar, çok sayıda garsonun, çalışanı geri çağırdılar. Gelin artık başlıyoruz, çalışıyoruz dediler. Bununla ilgili resmi kaynaklardan da bir açıklama bekleniyordu. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde bayram kutlaması yaptığı sırada pazartesi günü, yani 18 Mayıs'ı işaret ederek pazartesi günü yapacağımız kabine toplantısının ardından bu kısmi normalleşmeyi sizlere aktaracağız demesi kafalarda soru işaretleri bırakmıştı. Şimdi esnaf ne yapacağını bilemiyordu. İş yerleri, çalışanlar hangi koşullara göre çalışacağını bilemiyordu ve bugün İçişleri Bakanlığı sabah saatlerinde yeni bir genelge yayımladı ve bu genelgeye göre de birçok aslında kısıtlama devam edecek. Yani hemen öyle 18'inde, yani yarın hemen normalleşmeye geçmiyoruz. Eski sistemde birçok şey devam edecek yine. Mayıs ayı içerisinde bunun bu şekilde olabileceğini söyleyebiliriz. Ama yarın yine biliyoruz Bakanlar Kurulu toplantısı var ve bu Bakanlar Kurulu ile birlikte bazı şeyler değişebilir, esneyebilir de daha da katı kurallar gelebilir. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz elbette. Ama bir taraftan Bilim Kurulu'nun da tavsiyesi var. Bu kapatmanın, tam kapanmanın 10 gün daha sürmesini istiyor Bilim Kurulu ama hükümet buna ne diyecek? Bunların hepsini yarın göreceğiz. Şimdi kısıtlamalara bakalım aslında İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde neler var ama onlara geçmeden önce şunu da söyleyebilirim. Bir bilmece var. 19 Mayıs'ın ne olacağı, kapalı mı açık mı bilinmiyor. O genelgede yok. Yine bu aslında biraz alelacele, bu kadar tepkiden sonra alelacele yayınlanmış bir genelge olarak görülüyor. Çünkü bir gün var biliyorsunuz, yani yarın açılıyoruz ve bugün yayınlanması bunun kafalarda soru işareti oluşturuyor. Denen şu ki önceden, birkaç gün önceden bu genelge açıklanamaz mıydı? Herkes hazırlığını bu şekilde yaptı deniyor. Şimdi değerli izleyenler hep birlikte genelgelerin detayına bakalım aslında neler var. Şurada genelgeler var. Şimdi bir kere yasaklar devam ediyor. Yani kısıtlamalar devam edecek. Buna göre hafta içi eski sistem yine 21 ile saat 5 arasında kısıtlama devam edecek. Yani sokağa çıkma yasağı var Türkiye genelinde. Yine hafta sonuna baktığımızda kulislerde konuşulan cumartesi açılacaktı. Sadece pazar kapanma olacaktı. Ama öyle değil. Genelgeye göre cuma günleri saat 21'den cumartesi pazar günlerini kapsayan bir yasak var. Pazartesi sabah 5'te bu yasak kalkacak ve hafta içi yine saat 9'da 5 arasında sokağa çıkma kısıtlaması başlayacak. Şimdi 65 yaş üzeri ve 18 yaş altı ile ilgili yeni bir gelişme yok. Kısıtlama yok herhangi bir şekilde. Sadece aşı olmayan yaşlılara bir kısıtlama söz konusu. Hakkı olup da aşılamayı kabul etmeyenlere yönelik. Yani böylelikle de artık hükümet vatandaşın aşılanmasını istiyor. Yani bilinçli bir şekilde kendi isteğiyle aşılanmasını istiyor. Bunun için de şöyle bir kısıtlama var. Hakkı olmasına rağmen aşı olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız hafta içi günlerde sadece 10 ila 14 saatleri arasında sokağa çıkabilecektir deniyor genelgede. Elbette daha bitmedi çünkü çalışma yerleriyle ilgili de bazı durumlar söz konusu. Hemen onlara bakalım. Önce şehirler arası seyahat kısıtlamasına bakalım. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayan süre ve günlerde şehirler arası seyahat kısıtlanması uygulanmayacak. Yani hafta içi sabah 5 ile akşam 9 arasında şehirler arası seyahat edilebilecek. Yine sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde toplu ulaşım araçlarıyla seyahatte kısıtlama uygulanmayacak. Yani 21 ile sabah 5 arasında ya da hafta sonunda eğer bir biletiniz varsa, bu genelgeden anlaşılan budur. Bir biletiniz varsa bir yere gitmek için gidebileceksiniz, seyahat edebileceksiniz. Şimdi sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak süre ve günlerde özel araçla seyahate ancak zorunlu hallerde izin verecek. Yani toplu taşımayla, otobüsle, trenle, vapurla gidebiliyorsunuz. Ancak özel aracınızla sadece özel durumlar, yani sağlık olabilir, Allah korusun, ölüm olabilir, eğitim durumu söz konusu olabilir. Yine kaymakamlıklardan alacağınız belgeyle buna gideceksiniz. Şimdi yeme içme yerleri en çok kafeciler merak ediyordu ne olacağını. Kafeciler yine paket servise devam ediyor. Saat 7 ile 20 saatleri arasında gel al ve paket servis olacak. Saat 20 ile 24 saatleri arasında ise sadece paket servis olacak. Yani 20'den sonra gel al yok. Zaten sokağa çıkma kısıtlaması var değerli izleyenler. Bu şekilde. Şimdi hemen şu genelgeye geçeyim. Genelgenin bir sonraki sayfasına geçelim. Bu arada ben size anlatmaya devam edeyim. Sadece paket servis yapılabilecek demiştik. Sonrasında bir genelge daha var. Evet, diğer iş yerleri, yani o yeme içme sektörünün haricindeki yerlerde 17 Mayıs ve 1 Haziran tarihleri arasında kademeli normalleşme döneminde yine geçici olarak ara verilecek. Yani 1 Haziran'a kadar gazinolar, tavernalar, birhane, nargile salonları ve kafeleri, sinema salonları, kahveler, kıraathaneler, kafeler, dernek lokalleri, çay bahçeleri, internet kafe, halı saha, yüzme havuzu, luna parklar gibi yerler yine tam kapalı, hiçbir şekilde açılmayacak. Özellikle burada kahveci esnafının, kafeci esnafının çok ciddi anlamda sıkıntıları var, tepkisi var diyelim açıkçası. Çünkü çok ciddi uzunca bir süredir para kazanamıyorlar. Yine tam kapanma döneminde biliyorsunuz haksız rekabet oluşmaması için züccaciye, giyim, tuhafiye, hırdavat gibi dükkanlara idari bürolar, ofisler bunlar tam kapanmıştı. Ama bunlar da artık hafta içi günlerde 7 ile 20 saatleri arasında faaliyet gösterebilecek değerli izleyenler. Şimdi AVM'ler açık bu arada. AVM'ler saat 10 ile 22 arasında açık. Bir tepki de bundan aslında. Yani kahveler kapalı, işte barlar falan kapalı ama AVM'lerin açık olması esnafın daha da ikiye bölmüş durumda aslında. Yani biz niye açılmıyoruz diyorlar. Şimdi hafta sonu şöyle bir şey devam ediyor bu sefer. Hani tam kapanmada marketlerde züccaciye, giyim gibi, çamaşır gibi ürünler yasaklanmıştı satışı. Yine alkol yasaklanmıştı. Yine temel ihtiyaç kapsamındaki ürünlerin satışı hafta sonu yasak. Yani alkol, burada anladığım o. Alkol de satılmayacak. Yine giyim malzemeleri, bunların hiçbiri satılmayacak. Yine pazar yerleri hafta içi açılacak. 7 ile 19 saatleri arasında pazar yerleri kurulacak. Hafta sonu pazar kurulmayacak. Tam kapanmada tam tersiyle hafta sonu kurulmuştu pazar yerleri. Şimdi online market ve yemek sipariş firmaları da hafta içi ve hafta sonu fark etmeksizin 7 ile 24 saatleri arasında evlere ve adreslere servis şeklinde <clears throat> çalışabilecekler. Çay ocakları, masa, sandalye ve taburelerini kaldırmak ve sadece esnafa servis yapmak kaydıyla faaliyetlerine devam edecek. Yani kahvehaneler kapalı ama çay ocakları sadece esnafa çay servisi yapma adına açık kalacak. Şimdi değerli izleyenler, genelge böyle. Genelge böyle. Alelacele alınmış tepkilerden sonra alelacele Bakanlar Kurulu'na kadar idare etsin diye alınmış bir genelge gibi gözüküyor. Çünkü burada bir 19 Mayıs bilmecesi de var. 19 Mayıs biliyorsunuz resmi tatil, hafta sonları kısıtlama var. Yani yarın kabineden büyük ihtimalle 19 Mayıs'ın kapalı olacağına dair bir karar çıkacaktır. Bunu bu şekilde bekleyebiliriz. 19 Mayıs'ta plan yapacaklar için çok da yapmamalarını önerelim bu şekilde. Sonrasında kahveci esnafı gerçekten çok büyük tepkide, kafe esnafı çok büyük tepkide, sosyal medyadan tepkiler yükselmeye restoran sahiplerinden devam ediyor. Hani tam kapanmadan sonra açılıyorduk, biz bu kadar eziyeti boşuna mı çektik diye açıkçası insanların da bir kafa karışıklığı söz konusu. Kamuda bu arada saat 10 ile 16 arasında çalışma olacak değerli izleyenler. Kamuda esnek çalışma bitmedi. 1 Haziran'a kadar şu an görünen odur ki tam kapanma öncesi kısıtlamalar neyse 1 Haziran'a kadar da bunlar olacak gibi gözüküyor. 1 Haziran'dan sonrası ne olacak? Biraz daha hafta hafta açılma bekleniyor aslında. Bilim kurulu üyelerinin de söyledikleri bu yöndeydi. Hafta hafta yavaş yavaş açılma devam edecek ama gözler elbette yarın akşam gerçekleşecek kabine toplantısında. Orada Sağlık Bakanı bir sunum yapacak, son durumu anlatacak, İçişleri Bakanı son durumu anlatacak, denetimlerle ilgili durumu anlatacak. Bu tam kapanmayı hep birlikte bir şekilde öyle ya da böyle atlattık. Kimi zaman bu kurallara uyuldu, kimi zaman uyulmadı. Kimi zaman bazı gruplara iltimas gösterildi, kimi zaman bazı gruplara iltimas gösterilmedi. Yani tam kaosun içerisinden çıkmış bir tam kapanmayı hep birlikte tamamladık değerli izleyenler. Bu videonun sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.